Merhaba sevgili dostlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. yirmi beş Aralık Cuma İstanbul yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, bu arada Cuma'mız mübarek olsun diyorum sevgili dostlar. Yüce Rabbim tüm ettiğimiz duaları kabul eylesin inşallah. Evet, İstanbul'da dokuz koşulu bir programla karşı karşıyayız. İki altılımız var. Birinci altılı ganyanımızın başlangıç saati on altı on beşte Maydan üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre sentetik kumla start alacak. on iki Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. iki ekürümüz var. beş ile altı nolu safkanlarımız ekürü. Bir ekürümüz daha var. sekiz ile on bir nolu safkanlarımız ekürü olarak start alacak. Evet, videomu beğenmeyi unutmazsanız sevgili dostlar sevindirirsiniz beni. Bir tek istirhamım sizlerden like atma ve beğenme tuşuna basmayı unutmayalım sevgili dostlar. Evet, birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayı biraz zor koşuyla start alacak. Yani şöyle bir baktığımız zaman gerçekten zor bir koşu. Kimin geleceğini kestirmek güç olacağı. O yüzden fazla ata kadar yer vereceğim. Yani e, altı at önereceğim sizlere. İlk şans vereceğim atım üç nolu safkanın budaklı olacak. E, Burak Averbak'la sevgili dostlar son ikinciliği gerçekten tatminkar olan üçü ilk şansı safkanım. İkinci atım Boza olacak Halis Karataş'la. Üçüncü safkanım dört nolu Koray olacak Tolga Yıldız'la. Dördüncü atım beş nolu safkanımız Ekürler Halil Kaplan'la. Beşinci atım on nolu safkanımız Kızım Aysima olacak Akın Sözen'le. E, iki yarış gördü. Biri çimde, son koşuda e, kumda güzel bir ikincilik elde etti. Onu da kuponumuza mutlaka yer verelim ve de son safkanım Hişman Çizik'le start alacak olan on iki nolu Neniş olacak sevgili dostlar. Sıralamam üç, iki, dört, beş, on ve on iki nolu safkanlara yer vereceğim. Evet, ikinci koşumuz kısa vade sekiz. dört ve yukarı Araplar bin beş yüz metre sentetik kumla start alacak. altı Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. bir nolu Sülümbike, iki nolu Mavra ekürü olarak start alıyor. Burada e, banko olarak kuponumda yer vereceğim. O da Sülümbike olacak Tolga Yıldız'la. Ben bu grubu geçmesini bekliyorum sevgili dostlar. Benim bankom olacak bir nolu Ekürler Sülümbike. Evet, üçüncü koşumuz şartlı dört. İki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre sentetik kumla yedili plasemizin de başlangıç ayağı beş İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Burada yarış hayatına gerçekten güzel bir başlangıç yapıp kazanma başarısı gösteren üç nolu safkanımız Gökhan Kocakaya ile Ben ilk şanslı tercihim olacak. Kazanmasını, yani iyi bir koşu gelmesini bekliyorum. Üçü ilk şanslı safkanım. Hemen arkasında buna en ciddi rakip o da Ahmet Çelik'le start alacak. Smart Robin gibi gerçekten güçlü bir orijinden geliyor. Son e, yani üç çim performansından sonra e, son koşusu yedincilikle ayrıldı ama bu bizi aldatmasın. Burada iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum. Gerçekten yani bu grubun da kaliteli safkan olduğunu düşündüğüm ikiyi de şans verelim diyorum sevgili dostlar. Tabii ki burada birinci altılı ganyanımızın üçüncü ayağında üç iki geçelim sevgili dostlar. yedili plasede ya iki ya üçte tek bırakırsak yani burada e, bence ikiliyi bozmaz diyorum. Bu iki attan bir tanesi tercihimiz tabii ki üç nolu safkandan yana kullanabiliriz Gökhan Kocakaya'yla. Evet, dördüncü koşumuz handikap yirmi iki, ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayı oluyor. üç ve yukarı İngilizler bin beş yüz metre sentetik kumla start alacak. sekiz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada üç at kuponumda şans vereceğim. İlk şans safkanım Halis Karataş'la start alacak olan üç nolu Ağrı Kasırgası diyorum. İkinci atım dört numara Harputlu Rüzgarı olacak Halil Kaplan'la. Ve de son safkanım iki nolu safkanımız Ayza diyoruz. Saadettin Boyraz'la son koşusunu gerçekten tatminkar bir yarış sergileyerek kazanma başarısı göstermişti. Sıralamamız üç, dört ve iki nolu safkanlar olacak. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağında. Evet, beşinci koşumuz şartlı üç. üç ve üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre sentetik kumla start alacak. İkinci beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı on iki Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada dört at kuponumda şans vereceğim safkanlar. İlk şans safkanım Havzalı olacak. Gökhan Gökçe ile ilk defa sentetiğe çıkacak. Ben burada güzel bir koşu geleceğini düşünüyorum Gökhan Gökçe ile. İlk şansı safkanım on numara Havzalı diyorum sevgili dostlar. İkinci atım dört numara Ateşin Kızı Müslüm Çelik'le son e, koşusunda kazanma başarısı gösterdi. Gerçekten formda safkanımız, mutlaka kuponumuza şans verelim dört nolu safkana. İkinci atım beş numara İlsum Saadettin Boyraz'la ve son safkanım bir nolu safkanım Ağrı Şahı Hişman Çizik'le hiç yabana atılacak bir safkanımız değil. Mutlaka kuponumuza şans verelim. Sıralamam on, dört, beş ve bir nolu safkanlar olacak.
Evet, altıncı koşumuz birinci altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor sevgili dostlar. Tulga yüz altlı koşusu olacak. Kısa vadeydi. Dişilere mahsus üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre sentetik kumla dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağı sekiz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, burada da Bankom olacak. O da Özcan Yıldırım'la e, buluşan ve de Özcan'la start alacak olan beklenen, ben bu grubu e, geçmesini bekliyorum sevgili dostlar. Yani çimde güzel koşular sonra e, dördüncülükte ayrılan bir kum performansı olan ama ben burada kırk bir günlük aradan sonra tekrar pistlere dönen, yazlıklar geçiren beş numara bekleneni ben e, burada kazanmasını bekliyorum. Rahat bir yarış seyredeceğimizi düşünüyorum. Tabii ki bu benim düşüncem sevgili dostlar. beş nolu safkanımız beklenen benim ikinci bankom olacak. Buna en ciddi rakip ben bir nolu Gökhan Kocakaya. beşe güvenmeyen arkadaşlar Juno'yu da Gökhan Kocakaya ile değerlendirebilir. Ama yarın ben beş nolu safkanımız beklenen benim kuponumda banko olarak bırakacağım. Evet, yedinci koşumuz handikap on altı. üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre sentetik kumla start alacak. yedi İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da beş ata kadar kuponumda şans vereceğim. İlk şansı safkanın beş nolu Ciban olacak. Halis Karataş'la son kum performansı gerçekten hem birincilikle hem ikincilikle ayrılan Ciban. Ben burada iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum. Halis Karataş'la İlk şansı safkanın beş nolu safkanımız olacak. İkinci atım yedi numara olacak Akın Sözen'le. Üçüncü atım dört nolu safkanımız Tolga Yıldız'la. Dördüncü atım üç numara Bozdağ Bey'i Gökhan Kocakaya'yla ve de son olarak bir numara Kara Yaşar Ahmet Çelik'le sevgili dostlar. Sıralamam beş, yedi, dört, üç ve bir nolu safkanlara yer vereceğim yedinci koşuda. Evet, sekizinci koşumuz Maiden bir koşu. üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre sentetik kumla start alacak. on iki Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada iki at yeterli gördüm. İlk şans vereceğim atım üç nolu safkanımız Erteği Halis Karataş'la son koşusunda güzel bir üçüncülükle ayrılan çimden sonra iyi bir koşu gördü. Üçüncülükte ayrılan Erteği Halis Karataş'la ilk şanslı safkanım olacak. Ve de son safkanım, yani iki at yeterli gördüm. Gökhan Kocakaya ile yedi numara Turap Bey olacak. yedi ile kuponumuza şans verelim. Sıralamam üç ve yedi nolu safkanlar olacak.
Evet, dokuzuncu koşumuz ikinci altılı ganyanımızın da son ayağı. Handikap on altı, dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre kumla start alacak. on iki Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. İlk şanslı safkanım Elif Anne diyeceğim. Müslüm Çelik'le bomboş kiloyla bakmayın beşinci beşinci olduğuna. Gerçekten bu grupta ben e, söz sahibi olacağını düşünüyorum Elif Anne. sekiz nolu safkanımıza ilk şanslı safkanım olacak. İkinci atım iki numara Özgür Stone olacak Gökhan Kocakaya'yla. Üçüncü atım bir numara Hopaşağı Mert Gökalp Aslan'la apranti arkadaşımızla. Dördüncü safkanım dört nolu safkanım Arda Bey Ahmet Çelik'le ve de son safkanım on nolu safkanım bana müsaade Adem Aslan'la, o da bomboş kiloyla start alıyor. Mutlaka kuponumuzda değerlendirelim diyorum. Sıralamam sekiz, iki, bir, dört ve on nolu safkanlar olacak sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan İstanbul şablonum içine aktaracağım. Bunlar da sevgili dostlar iki tane banko olarak sizlere önerdim. İki bankomuz birinci altılı ganyanımızın içine tekabül ediyor. İkinci altılı ganyanımızın üçüncü ayağında da beş nolu safkanımızda banko olarak sizlere önermiştim. İkinci altılımız birazcık zor bir koşular var sevgili dostlar. İnşallah faydalı bir şey sizlere aktarmışımdır. Şansımızın bol olduğu bir gün olsun inşallah sevgili dostlar. Kazanan şanslı kişiler hep beraber olalım dileklerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bol şanslar diliyorum. Allah'a ısmarladık.